Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi sevgi, sadakat ve mutlulukla geri getirir ve daha sonra tekrar güzel, mutlu bir hayat sürmenizi sağlar. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkacaktır. Ve bize ücretsiz yıldızlar ve bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip ederlerse herkese ücretsiz yıldızlama işlemi yapıyoruz. Bizi takip etmeniz yetiyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hocam. Eşinizle aranızda sıkıntı, problem varsa bu hazırladığımız vekfi uygulayın. Ev içinde sıkıntı, problemin kalktığını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın telefonunda ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olduğunu fark edeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Orada beni takip eden tüm kardeşlerime ücretsiz ve bakımını yapıyorum. Sizler de baktırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi, hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirme yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim, bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.